Bu benim desenim. Desenimi şimdi bir internetten seçtiğim bir model üzerinde giydirmesini yapacağım. Şimdi internet üzerinden yaklaşık olarak tasarladığım bluza benzeyen bir bluzu seçiyorum. Evet, bu gölgelendirmeleriyle falan benim bluzuma, örmek istediğim bluza yakın bir görüntüye sahip. Şöyle gölgelendirmelere bakın, gayet güzel görünüyor. Bunu print screen yapıyorum. Daha sonra Photoshop'ta A4 sayfa açıp Photoshop'un içerisine bu A4 boyutunda bir sayfa açıp paste yapıyorum modeli. Sonra Black and White'la bakın image'ın içerisine Adjustment'tan Black and White'a çeviriyorum. Sonra Brightness and Contrast'tan bunu birazcık siyahlarını ve koyu gölgelerini arttırıyorum. Daha sonra aynı modeli Illustrator'da açıp vektörel formatta çiziyorum. Getirdim yine. Vektörel formatta uygun şekilde tam kenarlarından olacak şekilde V yakalı bir bluz şeklinde çiziyorum. Çizdikten sonra bunu tabii ki de düz bir şekilde dantelimi getiriyorum. Dantelimin de istemediğim, fotoğrafta çıkmasını istemediğim yerlerini temizliyorum. Sadece dantel kısmını alacak şekilde düzenledikten sonra uygun şekilde düzenliyorum. Burada bakın yerleştirmeyle yerleştirerek biraz buradaki işlem dantelin kenarlarının düzgün olmamasından kaynaklı uzadı. Fakat tam üstünde gelecek şekilde ayarladıktan sonra ayarlıyorum. Yerleşimlerini yapıyorum. Düzgün bir şekilde. Evet. Kenarlarını tam dantelin bittiği noktada zemin görünmeyecek şekilde düzgünce ayarladıktan sonra danteli artık swatch panelime getirip koyuyorum. Sonra bütün swatch çizdiğim bluza uygun bir şekilde dantelimi iki boyutlu olarak, ama burada üç boyutlu değil, iki boyutlu olarak içine çizdiğim vektörel bluzun içine yerleştiriyorum.
Evet, birazcık büyük oldu. Azıcık daha küçültüyorum deseni. Yerleşimini oynuyorum biraz daha. Sonra bunu evet, Photoshop'a tekrardan göndereceğim. Evet, ayarlamalarını yapıyorum. Photoshop'a geldiğinde farklı bir layer olarak geliyor bakın. İkinci bir layer. Şimdi benim bluzum da başka bir layer. Sadece bluzumu seçme tool'uyla Photoshop'ta şöyle seçiyorum. Sadece bluzu alacağım için. Bluzu aldım. Diğer mankenin kollarını, bacaklarını siliyorum. Sonra bluzu tam dantelin üstüne getiriyorum. Yerleştiriyorum ve burada opasitesini düşürüyorum. Bakın opasitesini düşürünce altta benim desenim görünüyor ve üstte benim siyah beyaz kontrastlığımı arttırıyorum curve tuşuyla. Böylelikle sanki gölgelendirme üst üste bindirdiğim için iki deseni, biri gölge biri desen olarak iki layer'da oluşturmuş oluyorum. Böyle fazlalık olan yerleri temizliyorum. Dantelde gerekli fazlalık yerler var. Daha sonra üstteki opasiteyi azaltıyorum iyice. Altta dantelimi de brightness ve kontrasttan arttırıyorum brightness'lığını, koyuluğunu. Evet, detaylar var yakada falan görmek istemediğim yerler var. Onları düzeltiyorum. Bakın en sonunda gölgelendirmelerimi de düzgün bir şekilde yaptıktan sonra bu benim bluzum sanki dikilmiş gibi olmaya başladı artık. Evet, alttakini daha arttırdığım zaman brightness'ını artık net olarak bunu görmeye başladım. Şimdi burada mesela beyaz olan yerler vardı görmek istemediğim. O beyaz yerleri seçme tool'uyla seçip similar color'la beyaz olan yerleri dantelin içerisindeki uygun bir renkten dümdüz boyayabilirim. Ya da dümdüz boyamak istemiyorum, dantel efekti vermek istiyorum dersem stampa tuşuyla seçtiğim dantelden oraya bakın şu an klonlayabiliriz. Evet, stampa tuşuyla yaptık ya da işte zoom yapıyorum. Evet, daha sonra ben mankenimi tekrardan getirip giymiş gibi mankenimin üzerine bakın mankeni tekrardan copy paste ile getiriyorum. Farklı bir sayfaya ikisini de birleştiriyorum. Sadece mankenin vücudunu alıp yapmış olduğum danteli sanki giyilmiş gibi üzerine yerleştirip istediğim gibi ayarlayabiliyorum.
Ayarlamalarımı yapıyorum. Yerleşimde düzgün olması için görünmesini istemediğim yerleri mesela boyanın attığı beyaz fazladan gördüğü yerler var. Onları temizliyoruz. En son bitmiş haliyle bütün temizlemeleri yaptıktan sonra sanki giyilmişçe bir bluz dikilmiş ve giyilmişçesine olduğu anda artık bunu JPEG olarak kaydediyorum. Dersimiz burada.